Denizli'den aramıza yeni katılan değerli konuklarımız, Pamukkale Turizm'in on altı P K sekiz yüz seksen bir plakalı aracına hoş geldiniz. Birinci kaptanınız Emre Bey, ikinci kaptanınız Hasan Bey ve ben kabin memurunuz Murat. Seyahatiniz süresince sizlere eşlik etmekten onur duyacağız. Yolculuğunuz esnasındaki dilek ve isteklerinizi üst panellerde bulunan kırmızı butonları kullanarak iletebilirsiniz. Değerli konuklarımız, aracımız cep telefonu ile görüşmeleriniz için özel donanıma sahiptir. Seyahatiniz süresince telefonlarınızı sessiz konumda kullanabilir, ayrıca ücretsiz internet hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Ücretsiz internet hizmetimizden faydalanabilmeniz için şifremiz sıfır sekiz yüz elli üç yüz otuz üç otuz beş otuz beş'tir. sıfır sekiz yüz elli üç yüz otuz üç otuz beş otuz beş'tir. Yolculuğunuz esnasında ve araçtan ayrılırken değerli eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayınız. Kaybolan eşyalarınızdan firmamızın sorumlu olmadığını hatırlatırız. Trafikçe izin verilmeyen ve güvenliğiniz açısından tehlikeli olabilecek yerlerde inmek için lütfen ısrar etmeyiniz. Araç tam durmadan yerinizden kalkmayınız. Çocuklarınızı koridorda serbest bırakmayınız.